Kırmızı Koltuk'tan herkese merhaba. Bu videonun konusu Intel ile alakalı. Şimdi yaklaşık yedi ile on gün önce, on gün arasında diyelim, Intel'in web sitesine girdim ve Intel'in web sitesinde bu e, nasıl diyebilirim, işte laptopunuzda ya da desktop'unuzda Intel etiketleri oluyor ya küçük. Bunlar kaybolduysa, yırtıldıysa ya da elinizde yoksa ya da bilgisayarınızın üzerinde yapıştırılmış şekilde değilse deyip bunların tedariğini Intel'den isteyip sağlayabiliyorsunuz. Hem de ücretsiz olarak Intel bunları size gönderiyor. Benim de işte bir desktop'um vardı. Onun da üzerinde herhangi bir Intel logosu yoktu. Hatta bir ara almayı düşündüm. Nereden bulabilirim, tedarik edebilirim diye AliExpress'teki sitelere bakmıştım. Sonra çok pahalı olduğunu gördüm. E dedim ki hiç gerek yok. Her neyse, bunun ücretsiz olduğunu öğrendikten sonra hemen Intel'in sitesine girip formu doldurdum. Formda benden şunu istedi. İşte bu iş, işlemciye sahip olduğumu doğrulamam için benden bir görsel. Ben de bilgisayarıma sağ tıkladım, özel, özellikler dedim. Yaklaşık on dört yıllık e, bir işlemcim vardı. Q dokuz bin altı yüz elli, Intel'in ilk dört çekirdek işlemcilerinden biri diyebiliriz aslında. E, on dört yıllık diye hatırlıyorum. on üç on dört yıllık bir işlemci. E, bunun görselini attım. İşte Windows sağ tıkladığımda bu işlemciye sahip olduğumun görselini attım. Zaten ismim ve soy ismim de bilgisayarımın özelliklerinde yazıyordu. Gönderdim formu. Yaklaşık iki dakika sonra e, teşekkürler, siparişiniz alınmıştır ve onaylanmıştır. Çok kısa süre sonra işte siparişinizi size göndereceğiz. Hazırlanacak gibi. Tamam. Çok güzel. Sevindim habere. Hatta dedim ki ya on dört yıllık işlemciye adamlar işte label, etiket gönderiyorlar yani. Süper bir olay. Intel o an gözümde değeri çok yükseldi arkadaşlar. Her neyse. Yaklaşık bir hafta sonra da e, evime şöyle bir, şurada adres kısmını kapatayım. E, kargo geldi FedEx'ten. Zaten bununla ilgili bilgilendirme maili bana birkaç kez gönderdiler. Şurada da yazılar var ve bu zarfı, zarfın içerisinden işte bununla ilgili ücretsiz olduğuna e, kanıtlayan bir belge. Aynı zamanda şöyle teşekkür ederiz şeklinde bir yazı ve şurada da küçük bir zarf. Zarf tabii ki açtığınızda şöyle içerisinden de arkadaşlar Şu şekilde hemen kamerama göstereyim. Bir net diyelim. Core to Quad etiketi çıktı. Gerçi desktop'a yapıştırılan etiketler daha büyük diye düşünüyorum. Ama on dört yıllık işlemciye adamlar etiket gönderdi arkadaşlar. Yani nasıl diyebilirim size? Markalar, bazı markalar, işte markaları marka yapan unsurlar vardır ya. O bunlardan biri. Intel'e kızdığımız zamanlar da oluyor işte ama gerçekten marka olduğunu şu, e, şu Amerika'dan kargo geliyor, hem de ücretsiz. Bu tamamen bir zarar ve bayağı da kağıt israfı vardı. Açıkçası siparişi verdikten ve kargoyu gördükten sonra bu kadar kağıt israfı ve üzüldüm. Yani bir etiket için bu kadar şey uğraş. Neyse bu şekilde yani altta linki bırakacağım. Linkten orada etiket formunu e, doldurup sipariş verebilirsiniz. Yaklaşık bir haftada elime ulaştı. Gayet güzel. Şimdi de birazdan bu etiketi e, artık videoyu da yaptığıma göre kasama yapıştırabilirim. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.